Yozgat Nida Tüfekçi Güzel Sanatlar Lisesi Resim Bölümü öğrencileri, Ramazan ayında cami duvarlarını hat sanatıyla süsleyerek becerilerini geliştiriyor. Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Diyanet İşleri Başkanlığı arasında imzalanan protokolle hayata geçirilen Çevreme Duyarlıyım Değerlerime Sahip Çıkıyorum projesi kapsamında resim bölümü öğrencileri, cami duvarlarına hat sanatıyla ayet, hadis, Allah ve Muhammed lafzı yazıyor.
Öğrencilerimiz de Milli Eğitim Bakanlığımızın başlatmış olduğu ÇEDES projesi kapsamında bundan önceki projemizde ilimiz merkez ve köylerdeki kabirleri, şehit kabirlerimizi ziyaret ederek yazılarını yeniledik, bayraklarımızı yeniledik. Akabinde bu yılda yine ÇEDES projesi kapsamında camilerimizde silinen yazıları e, tekrardan yazarak ve ayetler yazarak çocuklarımızın milli manevi duygularının gelişmesi açısından e, çalışmalar yapıyoruz. Aynı zamanda öğrencilerimiz, resim bölümü öğrencilerimiz hat sanatı üzerinde de e, kendilerini geliştirmiş oluyorlar. Şunun ucunu da tam böyle yuvarlak değil de tamam şöyle.
Değerli öğrenci arkadaşlarla camimize böyle bir hat sanatı yapıyorlar. Allah razı olsun.
Burada ÇEDES projesi kapsamında camilerimizi güzelleştiriyoruz. Silinmiş yazılarımızı tekrardan yazıyoruz.
ÇEDES programı kapsamında camilerimizin silinen boyalarını tazeliyoruz. Halk sanatına uygun boyuyoruz. Bu şekilde manevi değerlerimize sahip çıkıp camilerimizi efsanelerini hallediyoruz.